Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Aybars'la Enes boyalarla birbirlerinin yüzlerini boyayacaklarmış. Biz de birkaç renk farklı boyalardan aldık. Bakalım ortaya nasıl bir video çıkacak. Biz çok eğleneceğimize eminim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Hadi bakalım, taş kağıt makasla başlayın. Kim önce başlayacak?
Taş, kağıt, makas.
Şimdi sıra Aybars'ta. Burnunu da boya. Palyaço gibi kıpkırmızı burun yap Aybars Enes'e.
Tamam. Önce bir sileyim.
Şimdi sıra Enes'te. Sen de abine bıyık yap o zaman.
Tamam,
<laughs> Ağzıma geliyor.
Sileyim.
Şimdi sıra Aybars'ta. Sen ne yapacaksın şimdi Enes'e? Pala kaş yap Enes'e. Ortasını birleştir. Pala bıyık gibi kaşı olsun. <laughs>
Bıyık da yapacağım. Ağzıma geliyor. <laughs> Dur bekle. Elime damladı. Enes yap.
Şimdi sıra Enes'te.
Bekle.
Bak bakayım bana Aybars. Evet, son rötuşlarınızı <laughs> yapın bakalım. Şimdi aynayı getireceğim. Aynada kendinizi bir görün bakayım. Kim daha güzel resim yapmış? Evet. Şimdi ellerinizi silin. Silin parmaklarınızı. Evet. Son dokunuşlar. Son dokunuşlar Enes'ten. Evet.
Ben de son dokunuşu yapacağım.
Tamam.
Ben de bir son dokunuş.
Aybars da son dokunuşunu yapsın.
Daha da kayalattım.
Tamam. Şimdi parmaklarınızı silin. Evet. Hazır mısınız kendinizi görmeye?
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Aynayı getiriyoruz.
Ve aynada kendimize bakıyoruz. Nasıl çıkmışsınız?
İyi. Hiç güzel değil. Ama ben kendimi beğendim ya.
Beğendiniz mi?
Hiç beğenmedim. <laughs> Ben kendimi beğendim. Ama sonra kaşındım.
Bakın bakayım. Bak bakayım. Zoom yapalım şöyle. Yaklaş. Evet, bayağı başarılısınız siz bu işte. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de evde kendiniz böyle birbirinizin yüzüne çeşitli şekiller yaparak eğlenebilirsiniz. Videomuzu
Kanalımıza like atmayı unutmayın. 5000 like.
5000 like.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.